Benim de zaten 3 kuruşluk keyfim var. Gerçekten <laughs> böyle cinlerim tepeme çıkıyor ve daha sonra bazen yayını izliyorum. Ben yayınları izlemiyorum. <clears throat> Elime böyle boyuna bir şeyler alıp bir şeyleri kıvırdığımı falan görüyorum ve bunun çok can sıkıcı olduğuna karar verdim böyle ekranda izlerken. Sonradan baktım bunu da kıvırmışım da kıvırmışım. Demek ki bir şey yapmak istiyorsun. Eskiden tırnaklarımı yiyordum. Şimdi bu pandemiden dolayı elimi ağzıma götürmeyeyim diyorum. Boyuna bir şeyleri böyle hani gerçekten. Hanımefendi, Fatma Öz'le ilgili size anlattıklarından bir şey anlatmak istiyor musunuz? Bahri Bey'in sonuç itibariyle.
Ben şöyle söyleyeyim. Yani öncelikle çok konuşmalar karıştığı için ifade etmekte güçlük çekiyorum. Bana müsaade ederseniz ben elimden geldiği kadar durumu izah etmeye çalışayım.
Fatma Hanım'la ilgili olan kısmı lütfen.
Bir kere ortada kaybolan bir hanımefendi var. Evet, ailenin acısını da paylaşıyorum. İnşallah bir an önce çıksın gelsin diliyorum. Benim gönlümden geçen de sağ salim ortaya çıkması ya da en azından bir araması mümkünse inşallah.
Nereden gelecek?
Ve burada benim Bahri Bey'le ilgili, bu hanımla ilgili söyleyebileceğim, kendisi bu olayı anlattığında sorduğum soru şuydu. Yani hatırlayabildiğim, bu hanıma aşık mısın diye. Ben aşık değilim ama hayatımda olan birisi ve yardımcı oluyorum. Sıkıntıları var. Sıkıntıları da destek gerektiriyor ve destek olarak yanında durmaya çalışıyorum. Bana bu şekilde anlattı. Ve kendisinin işte gitmeden evvel duygusal ilişkilerinin ya da aşkının mı artık bilmiyorum kalmadığını kendisinin bu şekilde ifade etti diyebilirim. Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Süreci etkileyecek bir şey emin olmadığım için söyleyemiyorum. Çünkü gerçekten birkaç gündür alakam olmayan bir durum.
Tamam, ben de size inanın yani 45 dakika önce de bunu sordum yani sadece bu iki cümle için yani.
Sen gelince aşk bitti zaten.
Ama çok kalabalık ve herkes konuşunca Müge Hanım, ben de gerçekten ifade etmekte de yanlış bir şey söylemeye
Sen hayatına neye girdin o zaman?
Hanımefendi kime göre yanlış ve neye göre yanlış?
dilim karıştık.
Artık bakın bir kadın yok.
Dağılıyorum daha doğrusu.
Siz de ortada olmayabilirdiniz. Bence yani herkes bu programı ve beni şu şekilde değerlendiriyor.
Evet, elbette ki olabilir.
En azından aklı başında olanlar. Bakın siz de olmayabilirdiniz ortada ve ben bu soruları Fatma Hanım'a da soruyor olabilirdim. Sonuçta ben sizi de tanımıyorum. Bu aileyi de, Fatma'yı da, Bahri'yi de, kimse benim dostum da değil,
Yani.
Olabilirdi tabii ki.
düşmanım da değil. Ha insanların bu programa konuk oldukları zaman, özellikle böyle kayıplarla ilgili şüpheli oldukları zaman bu kadar panik yapmalarının da nedenini anlıyorum. Çünkü tutundum mu da ben bırakmam bir işin sonunu. Burada da Kediyi bile bırakmıyoruz da. O geçen gün kedi söyledim, arkadaşlarım sağ olsun 3 ayrı yere gittiler kediyi bulmak için, yanlış kediymiş. Yani biz bir kedinin bile peşini bırakmıyoruz. Seviyoruz, işimiz bu ve yapmaya çalışıyoruz. Burada iki çocuk annesi bir kadın var. 40 küsür yaşında. Çok da güzel bir hanımefendi. Yani bakın başına neler gelmiş. O da herkese işte Bahri'yi seviyorum, Bahri'yi seviyorum, Bahri'yi seviyorum demiş.
Aynen.
Bakın Bahri size doğru ya da yanlış, belki sizi de kandırmak için, sizi de o ağına düşürmek için çok açık söyleyeyim.
Yani çok üzücü Müge Hanım. Ben
Tabii ne yapıyor adam? Ben zaten karımla aram iyi değil, sevgilimle aramda duygusal bir şey yok. Şimdi de tek aşkım sensin. Ben de diyorum ki genel itibariyle ya biz buna inanmaya devam edersek daha...
yok karımla aram iyi değil gibi bir şey bana söylemedi.
Evet yani sorsanız onu da öyle söyleyecekti. Çünkü onunla çok aşk yaşayıp da size gelecek ne hali olacak? Yani demiyor ki size ben bir boşanma davası açtım, bak ben tek yaşıyorum.
Müge Hanım.
Hayatımı yeniden kuracağım. Seninle hayatımı kurmak istiyorum. Bu başka bir olay. Ama şimdi gelip de ben sizin üçüncü bir kadın olarak, bu da bildiğimiz üçüncü kadın olarak tutup da biliyor musunuz o da zaten eşini de çok seviyor, çocuğunu çok seviyor. Onunla da zaten duygusal bir şey yokmuş. Ay bütün kadınlar da peşindeymiş zaten. Neymiş yani bütün kadınlar peşinde? Ya bugün Brad Pitt bile yalnız başına oturuyordur evinde de. Yani <laughs> bak Rami Bey de kendini gösteriyor. Şevki'yi gösteriyor. Yani ne oluyor böyle bu kadar da artık bunlara da böyle inanmayın. Yani bu Brad Pitt'i de ben söylüyorum ya, bu bir deyim, bunu ben bulmadım yani. Bu hep böyle söylenir. Sen kendini Brad Pitt mi sanıyorsun ya da sen kendini Angelina Jolie mi sanıyorsun falan diye.
Brad Pitt değil zaten kendisi yani. Yok kendisi
Yani bunlar dünyada güzellik ikonları olduğu için yakışıklılık, güzellik ikonu insanlar böyle kullanıyor. Yani böyle ne demek? Ben orada çoluk çocuk sahibi kaç yaşında adam, bütün kadınlar peşinde. Ve lafınızın ben laf arasında geçen cümleleri çok önemserim. Dediniz ki peşini bırakmıyor. Kim peşini bırakmıyor? Peşini bırakmayan bizim bu 3-4 gündür öğrendiğimize göre Fatma Hanım.
Yani.
Sen ayrılsan da ben ayrılmam demek peşini bırakmamak demek. Ha bir aşk ilişkisi olur, kavga edersin, dövüş edersin, peşini bırakmazsın, o başka bir şey. 2 yıllık bir ilişkide, tamam 2 yıllık bir ilişkide insanlara biliyor musunuz o beni bıraksa bile ben bırakmam demek başka bir şey.
oralarını bilmiyorum.
Yani lafın nerede ne zaman söylendiği de önemlidir ya. Ben açıkçası hani süreci değiştirmek istemiyorum diye bazı şeyleri açıklamak istemiyorum demenizi de manidar buluyorum. Bence doğru konuşmalısınız. Çünkü aranan kadın şu an siz de olabilirdiniz.
Ya Müge Hanım, Müge Hanım,
O yüzden herkes doğru konuşmalı. Aranan kadın şu an hepimizin her şeyi olabilirdi.
ben de doğrusunu yapmaya çalışıyorum. Aranan kadınla
Yok hanımefendi ortada, yok. Yok yani, keşke ortada olsa.
ilgili gerçekten net, emin bildiğim bir şey olsa Emin olun elimden ne geliyorsa zaten yaparım. Gerçekten bir can, bir anne, bir kadın, bir evlat söz konusu, bir kardeş söz konusu. Yani bunların ayırdına varacak, bu hassasiyetleri bilebilecek bir insanım. Sadece ki bu olayda suçlu kimdir, nedir, nasıldır bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bu belki de ben arkadaş olarak sevdiğim, saydığım için arkasında duruyorum. Belki Bahri Bey de çıkabilir. Hiç bilmiyorum. Bir şey diyemem. Ya da başka biri de çıkabilir. Tamam mı? Ama benim burada kendi görebildiğim, kendi duyularımla, aklımla, beynimle algılayabildiğim konuda verebileceğim bilgiler bunlar. Yani insanlar bilmiyorum dönem olarak çok ciddi sıkıntılardan geçiyor.
Valla ben size şöyle bir tavsiyede bulunayım hanımefendi.
Pandeminin olması, yasakların olması.
Ben Bahri Bey'in de bir şey yaptığını hiç ona söylemedim. Bahri Bey'e de söyledim. Ben %50 %50 ortadayım.
Dinliyorum.
Kadın kendisi de gitmiş olabilir dedim. Ama dünkü yaşanan olaylardan sonra açıkçası kafamdaki şeyler değişti.
Bilemiyorum.
Fikirler tamamıyla değişti. Çünkü kardeşim istediğim kadar benim bir suçum olmadığı bir şeyde istediğim kadar bana isteyeni sorsunlar.
Yani.
Üstelik Mehmet'in dediği gibi önce gelir ben açıklarım. Ne münasebet siz benim için niye bunu söylüyorsunuz diye. Ha bazı konuları muhatap almazsın orası ayrı ama böyle bir konuda insan kendini açıklamak istemez mi?
Neden polisten kaçayım?
Üstelik 2 yılını geçirdiğin, 2 yılını geçirdiğin kadın.
Neden polisten kaçayım? Polise ifade vermek niye beni tedirgin etsin?
Bence zaten Bahri Bey'in araması lazım Fatma Hanım'ı.
Evet.
Çünkü onun beraber yaşadığı kadın o. 2 yıldır ailesiyle görüşmüyor ki bu kadın. Telefonun dışında. Onunla beraber onun
Üstelik şu anda anladığımız
Yani.
araması gerekiyor.
ciddi bir sorun da var.
Yani o konuda da ben zaten kendisine tavsiye verdim. Müge Hanım, kendisine gerekli yerlere bildirmesini, doğru olanın bu olduğunu söyledim.
Ha. Hı.
Önce ben arayayım, biz bulalım, bulduktan sonra teslim edelim şeklinde bir yaklaşım oldu.
Hanımefendi siz onları geçin mi geçin. Bir bırakın bu muhabbeti, bir dinleyin bir dinleyin. Siz kaybolduğu tarih sırasında oraya geliyorsunuz.
Nereden bulacak?
Sadece
Bahri Bey'i görüyorsunuz, o öğretmen evini terk ediyorsunuz. Ablama bu nasihatları da o ablamın evinde oturup hep verdin sen. Telefon da vermedin. Dün seni Bahri Bey canlı yayındayken kapattı, seni farklı numaradan aradı. Seni tembihledi. Sen geç bu ayakları.
telefonum burada, bakabilirsiniz ya da operatörden istenebilir.
Ha? Ben seni farklı yerlerden iletişime geçtiğini çok iyi biliyorum.
50 tane numara var.
Beni arayan olmuş mu?
Ha? Ben çok iyi biliyorum. Siz hiç merak etmeyin.
İnanın değil. İnanın, inanın ben kendisiyle
Ha? Sen madem Fatoş'la ablamla o ilişkisi olan bir insanın evine neden gittin?
pazartesi gününden beri görüşmüyorum.
Neden nasihatta bulundun? Sen nasıl bir bayansın ya? Utanmıyor musun bu kadar bayan içinde?
Ben nerede, nasıl gideceğim? Ben hiçbir şekilde gitmedim.
Nasıl? Ya da telefonda diyelim hadi senin dediğin gibi. Sen onun beraber olduğunu biliyorsun.
Estağfurullah, o nasıl bir şey beyefendi?
Eşinin olduğunu biliyorsun. Çocuğunun olduğunu biliyorsun.
Hayır ben bakın
Dinlemiyorsun ama. Neden nasihatta bulunuyorsun?
ben
Ben öyle bir kadına nasihatta bulunmam ya.
Sende nasıl bir duygu var ki sen ona nasihatta bulundun? Senin verdiğin nasihat bu bizim ayağımıza bağ oluyor.
Kime nasihatta bulunmuşum?
60 gün önce tanışmışsın.
Beyefendi bakın, ben kız kardeşinizle ilgili hiçbir şeye hakim
Bizim ablamız 40 gündür kayıp. Sen ona dedin ki
Bir oyun oynadı.
değilim.
Fatma bizim ayağımıza dolanıyor. Gel biz seninle beraber olalım. Kendine çektin. Ablamı diskalifiye ettiniz. İşin gerçeği bu. Bunu konuşun. Mahmut, sen, Bahri. Üçünüz de eve gittiniz. Evde de muhabbet edip konuştunuz.
Bakın, bakın beyefendi, isminizi bilmiyorum ama beyefendi,
Evi de sen temizledin. Bırakın bu işleri. Sen profesyonelce kendi işinden dolayı çeneye vurmuşsun.
Bahri Bey'i tanıyor olmam. Bahri Bey,
Laf kalabalığı yapıyorsun. Geç bu ayakları. Sen Erdinç kim, Tuna kim? Sen o arabalarla yolda gidiyorsun, video atıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Sivas yolunda. 2 ay önce atılmamış ama o. Senin Sivas'ta Gürün'de de akrabaların var.
evet,
Yok mu akrabaların?
Niye kalmadın da otelde kaldın?
Niye öğretmen evinde kaldın ve Bahri'yi gördükten sonra neden bir gün ertesi günün parasını verdiğin daha bir dakika ertesi günün bile parasını ödemişsin ve onu bile bırakıp kaçıp gidiyorsun.
evet var. Ben kimseyi rahatsız etmek istemediğim için ben her yerde gittiğim yerde öğretmen evinde kalırım, hekim evinde kalırım.
Apar topar. Peki bir şey söyleyeceğim. Neden öğretmen evini terk ettiniz siz? Apar topar kaçıp gittiniz. Kamera kayıtlarında gözüküyor. Ve ertesi günün de ücretini ödemişsiniz.
Nasıl? Beyefendi ben
Hı. Ne sen? Evet sen.
o
Dur düşünü, senaryo yazıyor, söyleyecek.
odanın beyefendi ertesi günün ücretini ödemedim. Bakın tek tek cevap vereyim.
Sen ödemedin ki, Bahri ödedi zaten. Sana poşetlerle yemek
Cevap verebilir miyim?
Dur bir cevap versin, dur bir cevap versin bakalım.
getirdi. Tamam versin abi.
Ses çok karışıyor. Bir anlatmama müsaade eder misiniz beyefendi?
Şu an zaten kimse konuşmuyor.
Rica ediyorum. Çok rica ediyorum. Benim o gün odayı 11'de boşaltmam gerekiyordu. Oğlumla ilk eşim oğlumla birlikte Gürün'e geldiler. Beni Gürün'den aldılar ve saat 11'i geçti. 11'i geçtiği için bir günlük oda parası daha ödedim. Yani o gece de kalabilirdim ama hakka girmemek için saat 11'i geçtiği için fazladan bir günlük ödeme yaptım.
Hayır, öyle anlatmıyorlar oradakiler. Başta o para verilmiş, daha sonra siz kalmaktan vazgeçmişsiniz.
Tabii.
Her iki kaldığınızda da. Yani hanımefendi kaybolmadan önceki kalışınızda da parayı vermenize rağmen yine kalmamışsınız.
Yok, hayır, hayır, hayır. Bakın ben
Zaten siz ayrıldıktan bir gün sonra da biz tabii çok net değiliz aslında hanımefendinin hangi gün kaybolduğundan.
hayır, orada Müge Hanım, bakın
Orada da gene ödendiği halde. Yani siz ödemediğiniz için parayı belki bilmiyorsunuzdur.
Müge Hanım, oradaki görevliler parayı alan yok, ben ödedim.
Hanımefendi siz şu an gerçekleri anlatın.
Her paramı da ben ödedim Müge Hanım. Ben kimseye, herkese sorabilirsiniz.
Siz şu an ne anlıyorsunuz biliyor musunuz?
Bugüne kadar kimseye 5 kuruşumu ödetmedim.
Siz şu an suçluluk psikolojisi yaşıyorsun ve biz zannediyorsun ki seni suçlu buluyoruz zannediyorsun.
Dün Bahri Bey ödemişti.
Sen o psikolojiyle konuşuyorsun.
Hanımefendi şimdi sizin daha sonra para ödendikten sonra
Ben hiç anlamıyorum sizi. Sesleriniz çok karışıyor ve duyamıyorum.
şimdi biraz geç gidiyor ya, beklemek lazım.
Hı hı.
Şimdi siz o parayı ben daha sonra sizin Bahri Bey'e verip vermediğinizi bilemem. Ben Oradaki kimin ödediğini bilirim. Oradaki resmi kaydı bilirim.
Canlıyım.
Oradaki güvenlik kamerasına göre konuşurum. Siz sonra odaya çıktığınızda parayı ödersiniz, ödemezsiniz.
Duymuyorum.
Ben ona bir şey söyleyemem. Biz sadece o resmi kaydı biliyoruz. Duyulmuyor mu Burak? Kendi kulaklığını ver. Burak'cığım niye öyle oluyor?
Duyuluyor. Şu an duyuluyor. Sesler tamam.
Tamam. Heh. <laughs> Yani ben sizin...
Yok Müge Hanım, şu an duyuyorum sizi.
Tamam, ben sizin daha sonra parayı geri ödeyip ödemediğinizi bilemem tabii ki.
Müge Hanım ben...
Ben oradaki resepsiyonda kimin parayı ödediğini bilebilirim. Sonra ben ikili odada ne yaşandığını ben nereden bilebilirim? Parayı ödeyen birisi var, orada güvenlik kamerası görüntüsü var, orada şahit var. O zaten söylüyor. Paralar her iki seferinde de fazladan ödenmesine rağmen her iki seferinde de önceden çıkılmış.
Hayır, her iki seferinde fazladan ödenmesi yok. Müge Hanım, kesinlikle öyle bir şey yok. Birincisinde odayı kiraladığımda kayıtlar yapılırken parayı ben çıkaramadan Bahri Bey çıkardı, vermiş oldu. Orada bir şey diyemedim. Daha sonra söyledim, Bahri Bey kusura bakmayın, ben kendi paramı her zaman kendim öderim. Kimseye 5 kuruş ödetmem. Benim hayat düsturum bu.
Bu dediğiniz de çok normal değil hanımefendi.
Prensip.
Hanımefendi bu dediğiniz de çok normal değil.
Kimseye hiçbir
Siz zaten artık hani oraya ilk gittiğinizde ödeyebilirdi sizin paranızı.
O yani o izlenimi bırakmışsın sen zaten.
Yani hayır, o gün tanışmıyorsunuz ki. Şimdi siz daha dün sabah anlattıklarınızdan yola çıkarak böyle konuşuyorsunuz.
Tabii.
Ama biz şimdi işin doğrusuna, hayır doğrusuna bakacak olursak
tanışmış olsam da benim çevremdeki herkes bilir Müge Hanım, ben kimsenin 5 kuruşuna asla tenezzül etmem. Tenezzül etmem, kaldı ki benim oradaki verilecek 2 günlük 100 lira mı beni abad edecek?
ya bu tenezzül değildir yani, beraber olduğunuz adam sizin için orada 100 lira oda parasını verir. O şey değil yani, o çok, siz zaten onun için gidiyorsunuz oraya. Onu vermesi de birine tenezzül etmek değildir parasına.
Öyle bir şey yok, hayır olmaz. Öyle bir şey yok Müge Hanım. Böyle, siz öyle kabul etmek istiyorsanız edebilirsiniz ama doğrusu o değil.
Sizin sahibiniz yoktu ya hani.
Artı orada muhtemelen 4 gün kaldım.
Hanımefendi bakın size bir şey söyleyeyim mi? Hanımefendi asıl ben size şunu söyleyeyim. Öyle bir yere gidiyorsanız siz de Sivaslısınız, Gürün'de akrabalarınız var.
Muhtemelen 4 gün kaldım ve 4 günün sonunda ben size şunu söyleyeyim.
Asıl siz, bir dakika durur musunuz hanımefendi?
Saat 11'de odanın boşaltılması
Bir dakika durun, dinleyeceksiniz. Siz o Gürün'de sonra ben sizin odada parayı nasıl ödediğinizi bilmem. O resepsiyonda parayı o adama verdirtmezsiniz. Tamam mı? Bir kadın asıl resepsiyonda parayı verdirtmez. Verdirtirse çünkü kimin ne diyeceğini bilir.
Tabii tabii. Yeme içmeye gitmişsin sen zaten oraya.
Hayır, asıl orada verdirtilmez.
Doğru söylüyorsunuz. Kesinlikle haklısınız.
Yani
Doğru doğru. Kesinlikle haklısınız Müge Hanım. Yani
verdirttirmez.
doğru.
Peki sen ablamın evine neden gittin?
Yani vitrin önünde doğru doğru söylüyorsunuz.
Ablamın evine neden gittin ablamın? Ablamın evine neden gittiniz hanımefendi?
Vitrin önünde
İtiraflar var, itiraflar. Siz ablamın evine neden gittiniz?
ben ablanızın evine gitmedim beyefendi.
He? Yüz yüze görüştünüz siz. Aynı arabalara bindiniz gittiniz.
Bakın ben ablanızın evine gitmedim. Ablanızın evini bilmem. Bakın beyefendi
Bahri Bey'le sizin ne gibi bir ilişkiniz vardı?
bilmiyorum evinizi.
Seninle ne gibi bir ilişkisi vardı ya?
Kaç kişi?
Müge Hanım, Müge Hanım, Müge Hanım, ben şu konuyu bir tamamlamak istiyorum mümkünse.
Efendim buyurun, buyurun.
Öğretmen evine gittiğim dönemde ben Fatma Hanım'ın olayını, durumunu bilmiyordum. Bilmediğim,
Bak az önce 2 ay önce biliyordum diyorsun.
Dur bir bitirsin ya, bir müdahale etmeyin de anlayalım ne konuştuğunu.
Estağfurullah.
aynen ben bu olayın varlığını Nisan'ın sonu ya da Mayıs'ın başı gibi öğrendim tahminen. Oradaki öğretmen evinde de saat 11'de orayı bırakmam, odayı teslim etmem gerektiği için arabam da saat 7 gibi geleceği için ben orada bir günlük oda parası daha ödedim. Yani hakka girmemek için ama erken ayrılmış sayıldım.
Anladım.
Olay bu.
Anladım.
Yani oradaki olayın denk düşmesi tamamen eğer ki o dönemse büyük bir tesadüf.
Anladım. İlk gittiğinizin hemen ertesi günü de kadının kaybolması da gerçekten büyük bir tesadüf.
Yani bunu zaman zaten gösterecek. Burada zaten gördüğünüzde öğreneceksiniz. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Bir buzdolabı meselesi var. İlk tuttuğum odada içeriye duman is girdiği için camı da açık bırakıp odayı kullandığım için oda değişikliği istedim. Ve gittiğim odada, ikinci kiraladığım odada karşı tarafta bir oda verdiler ve buzdolabı yoktu. Buzdolabının bir meselesi bu. Bir de ilk arayıp da orayı yer ayırttırdığımda şey söylemiştim. Buzdolabı ve odada çay servisiniz var mı diye. Çay makinesi var mıdır diye.
Ben zaten bunları söyledim. Sizi çok iyi hatırlıyorlar işte. Yani bütün verdikleri bilgilerin de doğru olduğu ortaya çıktı zaten çalışanların.
Buzdolabı küçük bir buzdolabı ve ne yapabileceğimi düşünüyor insanlar. Çok
Allah razı olsun.
Yani.
enteresan.
Nasihatta bulundum diyor ya Müge Hanım. Ablanıza daha önce de. Ben ev tutmasam kimse ev vermiyordu diyor ya. Siz nasıl oluyor da yüz yüze gelmiyorsunuz, yan yana gelmiyorsunuz bu konuda? Biraz daha düşünün. Bekliyoruz, zamanımız var.
Ben anlamıyorum.
Hı hı.
Anlamazsınız.
Duyamıyor. Belki duymada problem yaşayabilir.
Ben sesinizde anlamadım. Yani cümlenizi anlamadım.
Sorunuzu anlamadım diyor. Ben de anlamadım.
Cümlenizi anlamadım.
Hanımefendi siz ablamı tanımıyordunuz ya hani. Siz dediniz ya ben ona çok nasihatta bulundum. Ben ev tutmasam kimse ona ev vermiyordu dediniz ya.
Anladım.
Siz nasıl oluyordu ablamla yüz yüze yan yana gelmiyorsunuz ya?
Hayır, bunu Bahri anlatmış.
Onu Bahri Bey için dedi.
Demiş ki, tamam Bahri anlatmış hanımefendiye.
Bahri beraberler işte abla. 2 ay öncesinden beri.
Demiş ki ben olmasam ona kimse ev vermezdi. Ben ona yardımcı olmak için.
Ablasına mı nasihat vermişim?
Yardımcı olmak için ben ona böyle dedim.
Yok, ben ablasına nasihat vermedim. Ben ablasını tanımıyorum ki.
Bahri'ye vermiş.
Konuyu neden size anlattı peki?
O zaman siz kaybolmadan önce de nasihatlarını verdiniz mi?
Ben Bahri Bey'e...
Hayır, ben kaybolmadan önce zaten bilmiyorum ki Müge Hanım. Ben sadece Bahri Bey bir sıkıntısı olduğunu söylediğinde, bir arkadaşının kayıp olduğunu, işte gittiğinin böyle söylediğinde kim olduğunu, ne olduğunu o zaman öğrendim.
Hanımefendi 2 ay olmuş 2 ay siz tanışalı. Siz 2 aydır hiç sadece Sivas'tan ilk defa mı geldiniz?
Telefonla.
Ayın 17'sinde mi geldiniz sadece Gürün'e? Ondan önce Gürün'e gitmediniz mi? Siz ayın 17'sinden önce Gürün'e hiç gitmediniz mi?
Nisan'da
Siz Bahri Bey'le tanışıyorsunuz ya 2 aydır. Bahri Bey size bir arkadaşım kayıp ya da bir siz ya da ablamla beraber olduğunu falan hiç bilmiyordunuz mu?
yok. İki kere gittim. Bir Nisan'ın ortalarından sonraydı. Bir de geçtiğimiz cuma.
Hayatında...
Yasemin Hanım.
İlk gittikten sonra da
<coughs> Pardon hocam.
Evet evet.
kayboluyor işte.
Yasemin Hanım. Bir susun. Resmin bir bütününe şöyle bir bakalım. Siz bir susun. Resmin bütünü <laughs> bize ne anlatıyor? Bir adamla tanışıyorsunuz. Adam evli. Çocukları var. Bir kadınla 2 senedir beraber.
Duyamıyorum.
Peki. Şimdi duyabiliyor musunuz beni? Evet, bir duyamama sorunu var.
Evet, şu an geliyor ses.
Tamam.
Ama takıp çıkarınca olmaz, çıkarmazsanız.
Resmin bütününe şöyle bir bakalım.
Bak, tamam, şu an sesinizi alıyorum.
Hanımefendi.
Tamam.
Tamam hep gelecek, çıkarmayın evet.
Siz bir adamla tanışıyorsunuz. Adam evli.
Dinliyorum. Dinliyorum Müge Hanım.
Adam evli. Ben konuşuyorum Doktor Şevki ben.
Evet.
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 Adam evli.
Buyurun Şevki Bey.
Çocukları var.
Evet.
2 senelikte bir ilişkisi var. Bu bizim bildiğimiz boyutu.
Evet.
Ve siz bu adamla tanışıyorsunuz ve bu adamla bir beraberliğiniz başlıyor. Öyle ya da böyle. Bunun içinde adam size bu
Sohbetimiz başladı, öyle.
kadınla, ben ne kadar ileri gittiğini merak etmiyorum şu anda. Bu kadınla kaybolan Fatma Hanım'la mutsuz olduğunu, kendisinin aslında amacının Fatma Hanım'a yardım etmek olduğunu ama Fatma Hanım'ın kendi peşini bırakmadığını söylüyor. Adam kendini size tanıtırken diğer kadınların da kendi peşini bırakmadığını çok...
Bana mı söylüyor bunu, mutsuz olduğunu?
Siz öyle dediniz. Bu adam aslında herkese yardım eder ve diğer kadınlar da bunun peşini diğer rahatsız olduğunu söylüyor.
Mutsuz... Hayır hayır, şöyle yanlış bir şey olmasın.
Bir müsaade edin.
Aşık
Aşık olmadığın tamam ama kadının kendisi...
olmadığını ama yardım ettiğini söyledi. Şimdi bana bunu oturup da...
Bir dakika bir müsaade edin lütfen konuşayım. Kesmeyin sözümü. Ve bu kadının olan ilişkisinin sizi tanıdıktan sonra bittiğini ya da en azından bitirmeye çalıştığını ifade ediyor.
Kendisi için anlam ifade etmediğini söylüyor. Siz oraya gidiyorsunuz.
Ben
Bir dakika.
öyle bir şey demedim. Bitirmeye çalıştığı
Onunla artık ilişkisi...
gibi bir durum yok.
Peki onunla ilişkisi olmadığını biliyorum dediniz. Siz oraya gidiyorsunuz ve ertesi gün kadın kayboluyor. Sıra kadem basıyor.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.